Kıbrıs Türk'ünün sesi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 61. Yıl dönümünü kutluyor. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde Bayrak Radyosu ekibi de Posta Dairesi önünden gerçekleştirdiği canlı yayınla dinleyicilerine seslendi. Kıbrıs Türk'ünün gururu olmaya devam eden Bayrak Radyo Televizyon Kurumu bu yıl engelleri aşıyoruz mottosu ile kuruluş yıl dönümünü çeşitli etkinliklerle kutluyor. Bayrak Radyosu ekibi de sesini ilk duyurduğu tarihi yer olan Posta Dairesi önünde canlı yayın gerçekleştirdi.
Bayrak 61 yıldır sizlerle özel programı başlıyor.
Etkinlikler kapsamında Özev'in Yıldızlar Treni Çocuk Korosu konser verdi. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda geçmişten
Mekanda gerçekten
Tam tamına 61 yıl geçti aradan.
günümüze emek veren çalışanlar da duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun 61. Yıl dönümü kutluyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, hayırlı olsun tabii ki bir Bayrak Radyo Televizyon Kurumlu olmaktan da gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Evet, karşıda görünen şu binada 1982 yılında adım attık. 2010 yılına kadar oralarda bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bir şeyler yaptıysak da ne mutlu bize. Tabii bunların hepsini Bayrak Radyo Televizyon Kurumu sayesinde, orada çalışan elemanlar sayesinde yaptık. Tüm arkadaşlarıma geçmişten bugüne kadar Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na emeği geçenlerin hepsi var olsun, sağ olsun diyorum. Ölmüşlerimizin ruhları şad olsun diyorum.
çok mutluyum, gururluyum, onurluyum. Ben de Bayrak Radyosu'nda çalışan bir elemanım, programcı olarak çalışıyorum. İsmim Filiz Sıncı. O tarihi mekanda gerçekten bize mutluluk veren bir yer. Karşımızda posta dairesi var, arkamızda mahkemeler ve Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun, daha doğrusu Bayrak Radyosu'nun kurulduğu yer. 63'te tabii ki bir garajda ahizeler ve akülerle kurulan ve Kıbrıs Türk halkının sesini duyurmaya çalışan bir radyodan bugüne gelmek, hem teknik altyapı anlamında hem profesyonel çalışanlar anlamında Bayrak Radyo Televizyon Kurumu gerçekten şimdi çok yükseklerde ve gerçekten her anlamda çok iyi. Ve onun bir parçası olabilmek, 61. yılında Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'yla beraber olmak gerçekten çok önemli, çok gurur verici ve çok güzel bir şey.
Biliyorsunuz ki Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 25 Aralık 1963 yılında çok zor şartlar altında kuruldu. Ve bayrak, bayrak, bayrak anonsu çok zor şartlar altında yapılabildi.
Tam tamına 61 yıl geçti aradan ve bizler bu bayrağı en güzel şekilde, en doğru şekilde günümüze kadar taşımaya çalıştık. Ve bizler de Bayrak Radyosu'nun birer parçası olmaktan, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun birer çalışanı olmaktan her zaman gurur duyduk. Ve bu bayrağı en doğru, en güzel şekilde yaşatmaya devam edeceğiz. Bayrak Radyosu'nda çalışmaktan her zaman gurur duyuyoruz.
Uzun yıllar Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na, daha doğrusu önce Bayrak Radyosu'na sonra televizyonuna hizmet ettiğim için gerçekten gururlu birisiyim. Çünkü Bayrak Radyosu'nda başlayan meslek hayatım televizyonla da devam etti ve her ikisini de götürdük. Bir okuldu Bayrak Radyosu. En azından bizim dönemimizde. Sanırım şimdi de aynıdır. Dolayısıyla bu kurumun mensubu olmak da güzel bir duyguydu. 46 senedir, öncesinden daha doğrusu başladığım bu mesleğe halen devam ediyorum. Hemen hemen her yıl, son 2 yıldır 13.30 haberlerini Hatice Tunga ile beraber okuyoruz. Bu da bu göreve veya bu mesleğe devam ettiğimi gösteriyor.
Yani 61 yıl o kadar çabuk geçti ki ama ayrıntılarına inince nereden nereye geldiğimizi adım adım yer altına kazılmış bir sığınakta işe başladığım günleri düşünerek ardından şimdi bugünkü imkanları, bugünkü stüdyoları görünce çok mutluluk duyuyorum. Bir bebeğin doğuşundan 61 yaşına gelişini izledim. Zaman zaman içinde yer aldım. 12,5 yıl anonser, spikerlik, program memurucuydım. Daha sonra yine 10-15 yıl yarı zamanlı part-time olarak çalıştım. Daha nice 61 yıllara, 600, 6000 yıllara Bayrak Radyomuz, televizyonumuz için diyorum.
Kıbrıs mücadele tarihinde önemli bir yere ait Bayrak Radyomuzdan söz ediyoruz. Tabii ki hiç kolay kurulmadı bu radyomuz. Moral motivasyon kaynağı olarak bir avuç Kıbrıs Türk mücahidinin sesi olmayı başarmış bir ses. Yıllar içinde sadece 250 metrelik bir alana yayın yapan Bayrak Radyomuz elbette ki şu anda dünyaya açılan bir pencere Kıbrıs Türkleri için. Hem sesimiz, hem kulağımız, hem gözümüz olmuş bir BRT'den söz ediyoruz. 61. yıl tabii ki gururluyuz. Çalışanlarımızla birlikte bayrağımızı daha ileriye taşımak adına uğraş vermeye devam ediyoruz. Mutluyuz. Daha nice yıllar BRT. İyi ki BRT, iyi ki bayrak diyorum.
Öğle bülteni de kuruma uzun yıllar hizmet veren iki emekli personel Hatice Tunga ve Erol Atabek tarafından sunuldu.
BRT Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Sayın dinleyiciler, özetleri tekrar ediyoruz. Kıbrıs Türk'ünün sesi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu 61. yaşını kutluyor.
Meteoroloji Dairesi'nin tahminlerine göre alçak basınç ve buna bağlı cephe sisteminin etkisi altında bulunan bölgemizde bugün hava açık ve az bulutlu, zamanla parçalı bulutlu, yer yer sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar güney ve